Nasıl gideceğiz? Vallahi bilgisayar oyunu gibi. Görüyorsunuz vahşi köpekler size göre hemen sol tarafta. Ve vahşiler. Onu bırakın. Hepsini bırakın. Vahşi timsahlarla dolu bir havuz. Orada da mevzu. Hadi çık işin içinden. Vahşi köpekler bir yandan. Timsah dolu havuz bir yandan. Orada da mevzu. Görev aşkı mı yoksa hayat mı? Sunucunun lönk diye, hönk diye, zınk diye kaldığı andır. Sunucu biraz düşün. Horlama. Hırlamayın. Sakin. Havlayan köpek ısırmaz. Bunlar havlamadıklarına göre demek ki ısırırlar. Peki o hayvancağızın zinciri acaba benim bu tarafa gelir mi? Bunu denemedik. Timsahlar aç görünüyorlar açıkçası. Zaten yeterince ürkünç hayvanlar. Yapacak bir şey yok. Görev aşkı galip gelir ve sunucu tehlikelerle dolu olan bu havuza görev aşkı için atlar. Hakkını helal et kardeş. Kısa sürdü ama çok güzeldi. Timsahlar tarafından parçalanan er kişiyi nasıl bilirdiniz? Yalan söyleme. Nasıl bilirdiniz? Hakkını helal et. Eğer oraya kadar Johnny Weissmuller gibi yüzüp gidersem, gelirsem görüşürüz. Haydi, kal sağlıcakla. Hoşt! Allah'tan ıslanmadan yüzme tekniği dersinde çok iyiydim. Öyle bir ders vardı, yüzme dersi aldığımda ben. Bir yandan da timsahlar ayaklarımızdan çekiyorlar. Bırak neyi kurtarıyorsun sen? Zevzeklik yapma bana. Islanmadan yüzme tekniği. Dünyada iki kişi biliyor. Biri rahmetli oldu. Islanmadan yüzme tekniğini bilen ve uygulayabilen tek kişi benim. Timsahları da kovduktan sonra artık ah ah hakikaten yüzmek, spor, sağlık bir yere kadar. Havlama canım. Havlarsan senden tırsmam. Havlayan köpek ısırmaz. Ah. Üstümüzdeki suları da şöyle bir atalım. Saçımızı da kuruttuktan sonra bakalım ablalar neylerler. Kolay gelsin. Hoş geldin Ece. Ben ne zorluklarla gelmişim oradan. Timsah dolu havuzda yüzdüm. Vahşi köpekler tarafından parçalanma tehlikesi geçirdim. Az ötede Serengeti var. Orada da aç aslanların saldırısına uğradım. Kısa kuyruğu gördüm. Arabamın üstüne affedersiniz geldi, küçük abdestini yaptı terbiyesiz. Of.
Dişi bir leopar gördüm. Çok ama çok güzeldi. Vahşiydi. Yanaşamadık yanına. Kağıt mendil falan var mı? Islandım da biraz, kusura bakma. Biraz yoruldum. Ne zamandır yüzmüyorum. Kapatmıştık bize sezon. İsim?
Aynur.
Aynur.
Cangil.
Cangöl.
Aa, ama ya.
Aa, sizin?
Melek.
Melek Hanım önünüzde bir pembe. Üstte de biraz kebap ve şişhane oluyor mu? Makyaj da var.
Yok.
Hadi.
Evet, yoktur.
Evet, rastık mı deniyor ona? Evet. Rastık mı deniyor ona? Çekim çekim şeyler. Böyle süslü müdür e, kilis kızları?
Yok, fazla değil.
Hayır, fazla küs. Çok süslüdür.
Hayır, ne münasebet. Hiç süslü değil. Evet, çok süslüdür.
Makyaja çok yani şey önem verirler.
Öyle mi?
Evet.
Dış görünümlerine önemlidir yani.
Giyinimin falan her şey yani.
Atıver canım benim onu. Teşekkür ederim. Malum yüzdük biraz, kusura bakmayın.
Evet.
Bu derenin de sulu kalmaması lazım.
Tabii tabii.
Pansuman malzemesi var mı? En son ayağıma yapışan o şerefsiz timsah ki ona ben çekimden sonra soracağım. Çünkü silahsızdım.
Evet.
Silahsızdım. Eğer bu elimde olmuş olsaydı o timsahı affedersin lami lami doğrardım.
Silah burada vardı isteseydiniz.
Bunu da yapabilecek iki kişi var. Tarzan ve ben. Tarzan da artık emekli olduğuna göre bir bıçakla timsah parçalayabilecek tek adam benim derken.
Evet. Aa, pişmemiş yumurtamız.
Evet, gördüğünüz gibi bir yumurtayı da bir hamlede efendim nedir?
Pişmemiş. Kır, ezdiniz, ezdiniz.
Elebil. Evet, evet, evet. Madem o, bu böyle boşa gitmesin.
Tabii.
O kadar spor yaptık. Efendi cazıma söyleyeyim. Ne der? Rocky Balboa sabah altı buçukta yumurta içki sesin açılsın.
Tabii. Afiyet olsun.
Hatta bıldırcınlara mıldırcınların kuluçka mevsimi zaman falan gelse gidin oradan üç beş tane bıldırcın yumurtası alın da içi içi verelim, diyeceğiz.
Evet.
Afiyet bal şeker olsun da kahvaltıda bu nedir efendim?
Sağ olun. Zahter.
Af buyur.
Zahter oluyor.
Zahter.
Zahter.
Neden yapılıyor efendim zahter?
Kudama konulur içine.
Buyurun.
Kudama.
Kudama ne?
Leblebi denir yani kısaca.
Leblebinin tozu.
Evet.
Kibarcası leblebi, kabacası kudeme.
Evet. Kudeme. Evet.
Keyfe hala.
<laughs> Ben Kürt müyüm?
Ne alakası? Ben de Arapça soruyorum zaten. Ne alakası var?
Çek çekirdek kavurur.
Komşu, komşu tabii Halep Halep olunca biraz olacak.
Tabii tabii.
Evet efendim. Buyursunlar. Ee, devam etsinler lütfen.
Çekirdek kavurur korlar içine.
Bildiğimiz çekirdek ayçiçek kavuruyoruz.
Evet. Hı hı.
Başka?
Ayçiçek değil, karpuz çekirdeği.
Karpuz çekirdeği mi?
Karpuz çekirdeğinin kabuğu içini kabuğu gider zaten.
Çeneniz açıldı maşallah bakıyorum.
Kabuğu çıkar zaten kavurunca.
Yumurtayı içen ben, çenesi açılan siz. Bir yandan da susmayan siz. Ne yapsın bu fukara? Ne yapsın? Bence affedersiniz apışıp kalsın. Heh.
Kısa süren şaşkınlığımızı atlattıktan sonra da karpuz çekirdeği.
Kavrulup konulur içine, o da konulur.
Bunu
Kabuğu çıkıyor zaten. Çıkıyor yani.
çıkor.
Çıkıyor.
Başka ne konuyor? Konulur.
Küncü.
Küncü ne?
Küncü de susam oluyor.
Affedersiniz kibarcası. Buyurun.
Susam. Susam.
Susam.
Şeyini iletim.
Evet, küncü,
Küncü, tekrar zahter yine konuluyor. Tek, şey, kekik denir yani.
kekik.
Kekik yani.
Bunları karıştırıyorsun.
Zahter, biz ki zahter derik.
Biz de zahter ederiz. Bu saatten sonra artık bizim de diyecek başka bir şeyimiz yok.
Öyle.
Peki bu ne oluyor bu?
Bu kahvaltıda yenilir. Zeyte basıp yiyeceksin.
Zeytine basıp, zeyt ne?
Zeyte. Zeytinyağı.
Zeytinyağına zeyt mi diyorsunuz?
Zeyt derik.
Ne faydası var efendim bunun?
Çok yani mideye, şeye çok güzel gelir. Zeytten yediğin için yani.
Mideyi anladık.
Zeyt hani faydalı şey ya.
Menengiç konuyor mu bunun içine?
Konulur ya. Merengiç.
Evde mi yapılıyor bu?
Evde yapardık eskiden. Şimdi fabrikalarda falan çıkıyor yani.
Hazırı yapılıyor.
Evet.
Yapılıyor.
Yapılır.
Yapılıyor. Peki evde bunu yapmak için bostan mı yetiştiriyordunuz, karpuz mu yetiştiriyordunuz?
Hayır. Şeyden alınır karpuz. Karpuzcu, çekirdekçiden alınır.
Yani adamın canı zahte istedi.
İşte gidip alırsın şeylerden, marketlerden alırsın yani.
Gideceksin karpuz bulacaksın. Karpuz çekirdeğini. Bu zahteri bir yemesini bir gösteriniz. Biz de tadını bir anlatalım efendim.
Şeyler,
Kilis usulü kahvaltı. Zahter. Zahter mi?
Zahter.
Zahter.
Az batıracağım, çok batırmayacağım eylece.
Zeytinyağlı
<laughs> Su gibi oldu eyle.
ne oldu? Hanenin e, gelirine zarar mı verdik?
Yani az ondan değil yani. Her yeri şey olur. Şöyle sadece orta kısmına batıracağım.
Efendim bu kalas böyle yiyor. E kalaslığımız tescilleniyor tarafınızdan, öyle mi yani? Bilmem diyor. Ablam bir estağfurullah falan da rica ederim, ne münasebet falan diyor.
Estağfurullah yani şey değil de yani.
Teşekkür ettim. Zahteye, zahtere batırıyoruz ve... Tabii tabii, buyurun buyurun. Allah korusun size kalmaz mı almaz.
Üzerine çay içeceksin, çay.
Çay içeceğim.
He ya.
Var iki demlik de ben içmiyorum.
Çay niye getirmemişler bunu?
Niye getirmediniz çay?
Tabii öyle boğazına şey olur.
Efendim?
Ocakta pişiyor.
Kalk getir. Kalk!
Siz içilmez
Evli misin, bekar mısın?
Bekarım.
Zor evlenirsin sen.
Sözlüyüm.
Sözlüsün.
Evet.
Birini bulduk yani. Sevgi mi, zahter mi? Zahter kayını doyuruyor.
Her ikisi de.
Zahter.
Zahter. Siz?
Karın doyuruyor.
Sevgi yani karın doyurmaz dedim ben.
Zahter. Efendim buralarda hanımlar arasında zahter sevgiden daha önemliymiş.
Karın.
Ben yer yarılsa da içine girsem nasıl utandım.
Tabii ki. Estağfurullah.
Ya göster abicim. Sevgiden daha mühim olan nesneyi ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.